Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün yine çok güzel bir model anlatımım olacak. Harika bir örgü modeli. Bakın şöyle bir ön hazırlık olarak ben bu modelimi ördüm. beş numara şiş kullandım sevgili hanımlar. Bayan örgülerine, yani yeleklerine, bebek örgülerine çok yakışır bir model. Burası örgümün ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Bakın arkadaşlar. Arkası sanki bir ters bir düz gibi bir şey. Ön yüzü ise çok değişik bir model çıkıyor. Ben modelimin anlatımını bu örmüş olduğum örgümün üstünden anlatmaya devam edeceğim. Hanımlar, modelimi, örgü modelimi güzel bir şekilde, iyi bir şekilde anlamak istiyorsanız, eğer beni takip etmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izlerseniz hem anlarsınız örgümün, modelimin nasıl yapıldığını, hem de bana destek olmuş olursunuz. Hmm, şöyle çok tatlı bir ipim var. Onunla öreceğim. Eğer sizler de hazırsanız ben hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Ee, örgümün ilmek sayısı, istediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz sevgili hanımlar. Ee, birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Dediğim gibi istediğiniz sayıda ilmek sayısı atabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen modelimizin yapımına geçiyoruz sevgili hanımlar. Ben kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz, bir ilmeği bakın bu şekilde örmeden şişimi alıyorum. Bir tane düz, ipi kendime doğru aldım. Bir ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bir düz, ip bana, yani bana doğru derken bir doluyorum. Bu şekilde ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bir tane düz, bir ilmeği örmeden al. Bir düz, ilmeği örmeden al ama örerken bir tane dolamış oluyorsunuz tabii ki sevgili hanımlar. Bir düz, bir dola, ilmeği örmeden al. Bir tane düz, bir dola, ilmeği örmeden al.
Bir düz, bir dola, bir ilmeği örme. Bir düz, bir dola, bir ilmeği örmeden şişine al. Bir düz, bir dola ve ilmeği örmeden al. Bu şekilde sıra sonuna kadar, evet, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada bir ilmeğim dolanmış ve örülmeden alınmış. Ne yapıyoruz? İpimi kendime doğru alıyorum. O ilmeğimi, bakın bunu tekrar örmüyorum. Pardon. Tekrar kameranın önüne gelelim. Kenar ilmeğimi aldım. Doluyorum. Şu iki ilmeği örmeden alıyorum. Burada bir ters ilmeğimiz var. Onu düz olarak örüyoruz. Ters olan ilmeği burada düze çeviriyoruz. Bir doluyorum. Şu iki ilmeği de örmeden şişime alıyorum. İp arkada, ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Bakın. Dola, iki ilmeği örmeden al. Gelirken bir dolamıştık, örmeden almıştık. Şimdi giderken de örmeden alıyoruz. Ama bir tane doluyoruz. Ve ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Bir dola, iki ilmeği şişine al, tersi düz ör. Bir dola, ilmeği al, ters ilmeği düz ör. Bir dola, ikisini örmeden al, ters ilmeği düz ör. Burası modelimizin arka yüzü ve ikinci sırası. Doluyorum, iki ilmeği şişime alıyorum, ters ilmeğimi düz örüyorum. Doladım, iki ilmeği aldım, ters ilmeği düz ördüm. Doladım, iki ilmeği örmeden aldım. Evet. Düz ilmeğimi, ters ilmeğimi düz ördüm. Doladım, iki ilmeği şişime aldım. Ters olan ilmeğimi ipim arkada düz ördüm. Dola, iki ilmeği al, tersi düz ör. Modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırası.
Şimdi ön yüzündeyiz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var bakın. Onu düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Burada örmediğimiz bir ilmeğimizden iki dolamış ilmeğimiz var. Onu ters örüyoruz. Tersimizi düz ve iki kez doladığımız ilmeğimizi ters örüyoruz. Yani bir düz, bir ters örmüş oluyoruz. Fakat düzümüz gelirken ters ördüğümüz ilmeğimiz, ters olan ilmeğimiz ise iki kez örmeden şişimize aldığımız ilmeğimiz. Bakın bu şekilde şişimize modelimiz bu şekilde düşüyor. Bir düz, bir ters. Ters ilmeği düz örüyoruz. İpi kendimize doğru aldık. Bu örmeden aldığımız iki sıra doladığımız ilmeğimizi ters örüyoruz. Ters ilmeğimi düz örüyorum ve bunu da ters örüyoruz. Evet. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız sevgili hanımlar, yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evet, bunu da şöyle ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet. Şimdi arka yüzündeyim. Burada ne yapıyoruz? Modelimin son sırası, örgümün yani e, burada bir tane ilmeğimi almadan şunu düzeltmem gerekiyor sevgili hanımlar. Şöyle, evet. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yapacağımız işlem düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz sevgili hanımlar. Modelimizin son sırası ve arka yüzü. Düzümüzü düz, tersimizi ters. Modelimiz bu kadar kolay.
Her türlü bayan bebek örgülerine uygulayabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Yani istediğiniz her örgüde e, uygulayabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız. Ama bebek örgülerine çok yakışır sevgili hanımlar. Evet. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bir ters bir düz, en son sıramızı bitirdik. Modelimizi kurmuş olduk. Evet sevgili hanımlar. Bu kadar kolay ve şık duran bir örgü modeli. Umarım yeterli gelmiştir. Bir videomun daha sonuna geldim sevgili hanımlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.